Görüntüler. Sularımız akıyor. Görüyorsunuz. Evet. Kıymetli dostlar. Yeni bir günden herkese merhabalar. Video
نترس.
trafik.
نه نه، نترس، نترس.
Nasılsın? Evet, köprünün karşı tarafından şimdi ters tarafa doğru geldim. Şimdi tersten. Şu an ters tarafta bulunuyorum. İlk baştaki görüntüleri izlediyseniz şu an ters tarafta bulunuyorum. Bakın böyle. Evet. Şimdi geri döneceğim. Biraz da fotoğraf ve Instagram için video çekeceğim. Arabalar çarpacak gibi olunca korkmayınca meters diyor. Meterse.
نترس، نترس.
Meterse.
نترس. Don't scare. نترس.
Meters. 1 milyon yazıyorsa bundan size 58 tane vermeleri gerekiyor. Kafanız karışmasın. Ne tersi o?
نترس. آره، نترس.
Meters ne terse?
نترس. نترسم. نترسی.
Eğer 50'lik bir de 50'liği var bunun. 50'lik yazıyorsa bunun iki katı ne? 58 58 daha. O kadar para vermeleri gerekiyor. Bilmem anlatabildim mi? Ben de zorlanıyorum çözmekte. Çünkü taksicilere falan para verdiğinizde ya acaba 10 lira mı veriyorum, 100 lira mı veriyorum, hepsi karışıyor bakın. Karma karışık hepsi. Bu şekilde. Thank you, thank you, thank you. Yes, I speak English, yes.
خوب میشه بلدیم.
Thank you very much. Si-o-se-pol, burası bu köprü. Şimdi birazdan sizin için gezeceğim. Buraya detayına gireceğim. Evet, İran'dayız. İsfahan'dayız. Siose Köprüsü'ndeyiz. Si-o-se-pol Köprüsü'ndeyiz. Selam, selam, selam.
سلام دیگه صفا ندار خوش.
Hoş ya. Evet, böyle şeyler var arkadaşlar. Yalnız ırmak tamamen kesilmiş. Yanılmıyorsam herhalde kış aylarında akıyor galiba. Şu anda su yok. Peki diyeceksiniz ki ben 100 dolar bozunca kaç lira alacağım? 100 dolar bozduğunuzda size arkadaşlar bu paradan size ne vermeleri gerekiyor? 58 tane vermeleri gerekiyor şu paradan.
Üzerine 100 lira yazıyorsa bu tarafta da My name is Cem.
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 Your name is?
Tarana.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bir kere bize Türklere çok yoğun bilgi var. Onu söylemek lazım. Gerçekten İranlılar. Ondan sonra bu da aynı para. Evet. Şuna gelelim. Bunda da arkada 10.000 yazıyor. Bunu da 1 olarak kabul ediyorsun. Eğer 200'lük değer üzerine okursan. Yani 200 liralık para bu 2 milyon. 100 liralık para bu 1 milyon. 100 bin liralık para bu 10 lira. Ona 10 bin liralık para 1 lira. Bu şekilde devam edip gidiyor. Hiçbir halk, yani tarihte de birlikte olmuşuz. Tarihsel dönemlerde de birlikte yaşamışız. Çok hoş insanlar. Az önce beni bırakan, motoruyla bırakan yemek yediğim lokantacıydı. <laughs> See you, see you, thank you. Bakın köprünün dışında böyle yollar da var. Burada oturuyorsunuz ve gidebiliyorsunuz bu şekilde. Arkadaşlar bakın böyle devam edip gidiyor gördüğünüz gibi. Böyle giderken kızlarla karşılaştık. Şöyle devam edip gidiyorsunuz öteye doğru. Evet, günaydın kıymetli dostlar. Sabah kapımı açınca böyle bir görüntüyle hemen karşılaşıyorsunuz. Kapımı açtım, böyle bir görüntü var. Sularımız akıyor. Görüyorsunuz. Evet kıymetli dostlar, yeni bir günden herkese merhabalar. Videomuz buradan başlasın. Bugün, daha doğrusu 2 gündür burada İsfahan'dayım. İsfahan'da gezmeye devam ediyorum. Bugün belki bir gün daha kalabilirim ya da ayrılabilirim. Ayrılırsam Şiraz'a gitmeyi planlıyorum kıymetli dostlar. Videomuz başlasın. Hepinize günaydın, hepinize merhabalar. Bu benim evim ve odam. Evet, İran'da gündüzleri böyle arkadaşlar. Evet, sağlı sollu ağaçlar var. Altında otomatik su açıyorlar. Akıyor her tarafa, sulandırmış oluyor. Şimdi burada bir yemek yiyeceğim. Kebap söyledim. Bakalım gelsin kaç lira. Yanında da hemen bakkaliye gibi bir şey var. Evet, bugünkü yemeğimiz böyle. Bunun ismi ne? Kebap.
گوجه کبابیه.
Ha, kebap ya. Acı sos var mı? Acı sos.
الان سس آمده.
Hı.
Evet, bu ekşi sos arkadaşlar. Bundan sonra okey. Bu da acıymış, bakalım. Güzel. Valla sos çok güzelmiş arkadaşlar. Bu kebap ne kadar? Bu kebap 2,5 dolar arkadaşlar, öyle diyeyim. Daha doğrusu. Tabii kola falan da içiyorum yanında. 2,5-3 dolar diyelim. Bu ara bir önceki gün restoranda yemek yemiştim. O aşağı yukarı 7 dolar falandı. Patlıcanlı bir kebap vardı ya. 7 dolar falandı aşağı yukarı. Şimdi bunu bir atıştırmalık olarak yiyeyim. Daha akşama biraz var. Akşam biraz daha yerim. Şimdi kıymetli dostlar, ben dünyayı geziyorum ama en çok beni şaşırtan İran parası. Çok karışık. Bir sürü sıfır var. Mesela şundan başlayalım kıymetli arkadaşlar. Bakın. Bu ne yazıyor üzerinde? Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüzler, milyon. 2 milyon riyal. Bunu tümene çevirirsen bir sıfırını siliyorsun. 200 bin oluyor ama bunlar bunu 200 diyorlar. Yani 2 milyonluk para derken sana 2 milyon da diyebilir, 200 de diyebilir. Şimdi 200 de diyebilir. Yani bu anlayacağınız 1 dolar 58 olduğuna göre yarım dolara yakın bu. Yarım dolara yakın. Yani şu ikisi beraber şunu da eklersek 1 dolar olmuş oluyor. Bunun üstünde de 1 milyon yazıyor. Altta da 100 yazıyor. Yani 100 tümen 1 milyon riyal gibi düşünün. Bu hepsini eklersek 200, 200, 100 daha ne yapıyor? 1 dolar 58, bu 500, 500 yani 58 ediyor. Bu 570 oldu. Bunlar 1 dolar oldu. Şimdi şuraya bakalım. Bu da 100 bin yazıyor. Bu da 10 lira olmuş oldu bunun yanında yani. 100, bu 100 lira, bu da 10 lira olmuş oldu. Bakalım arkasına yazıyor mu 10 lira? Arkasında 10 lira, ha şurada yazıyormuş. Bak arkasında 10 lira oldu. Nasılsın? Evet. Bu kez taksi motor arkadaşlar.
آه تاکسی موتور ها.
Evet, taksi motor. Evet. İsfahan'da motorla gidiyoruz. Motorla gidiyoruz. Siyose, Siyose mor.
Si-o-se-pol ها.
Yani burada araba kullanmak çok zor arkadaşlar.
نترس.
Trafik.
نه نه، نترس، نترس.
Arabalar çarpacak gibi olunca korkmayınca meters diyor. Meterse.
نترس، نترس.
Meterse.
نترس. Don't scare. نترس.
Meters ha. Ne tersin?
نترس. آره، نترس.
Meters ne terse?
نترس، نترسم، نترسی.
Evet, İsfahan'da motorla gidiyoruz arkadaşlar. Bana diyor ne ters? Ben de diyorum ne tersin?
آه، نترس.
Trafik çok kalabalık. Bakın öğlen Cumhurbaşkanı resimlerini asmışlar. Reisi Cumhur'e.
No, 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 no. قاسم سلیمانی.
Ha, Kasım Süleymani.
قاسم سلیمانی.
Kasım Süleymani yazmışlar.
ترک توریسته.
<laughs>
ترک میگم، ترکیه.
Thank you, thank you, thank you. Yes, I speak English, yes.
یه خورده بیشتر بلد نیم. آره.
Thank you very much. Evet, Siyos'ya geldik arkadaşlar. Evet kıymetli arkadaşlar, merhabalar. Si-o-se-pol Köprüsü'ne geldik. Bu köprü çok eski bir köprü. Miladi yıllarda yapılmış aşağı yukarı. Tabii burada su da akıyor ama şu anda sular kesildiği için burada akan su akmıyor. Si-o-se-pol burası, bu köprü. Şimdi birazdan sizin için gezeceğim. Buraya detayına gireceğim. Evet, İran'dayız. İsfahan'dayız. Siyose Köprüsü'ndeyiz. Si-o-se-pol Köprüsü'ndeyiz. Si-o-se-pol Köprüsü biraz büyük. Epey bir bakın su yolu var burada. Evet, çok büyük bir köprü ve tarihi bir köprü kıymetli arkadaşlar. Şimdi burada basamaklardan yürüyerek yavaş yavaş şeye girelim. Köprüde yürümeye başlayalım. Bakalım nasıl oluyor. Tabii buradan kitaplar da satılıyormuş. Bakalım ne kitaplar varmış. Tabii hepsi İran dilinde kitaplar.
Çocuk hikayeleri var. Bir de şuradan çekelim. Hemen kaldırım kenarında da polisler bekliyor ama karışmıyorlar, bir şey demiyorlar. Ben İran halkını açık konuşmak gerekirse çok beğendim. Çok mütevazı, çok misafirperver bir halk. Evet, bu şekilde 27 yanılmıyorsam 27 mi dedi? 27 tane su yolu varmış burada altta. Si-o-se-pol Köprüsü. Evet, böyle devam edip gidiyor arkadaşlar. Çok güzel bak, görüyorsunuz. Şöyle.
خوش دیگه صفا.
Selam, selam, selam.
سلام دیگه صفا ندار خوش.
Hoş ya. Evet, böyle şeyler var arkadaşlar. Yalnız ırmak tamamen kesilmiş. Yanılmıyorsam herhalde kış aylarında akıyor galiba. Şu anda su yok. Spring bir de will be water. Spring. Kıştan mı su oluyor?
2 years.
What time bill? What time bill?
2 years.
Ha.
2 years.
Yes.
2 years.
Rain no, rain no, no water.
No, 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 no.
Oh, 2 yıldır su yokmuş.
I
Ha.
Man city.
Ah, your city. What is your city name?
Man, I am Reza.
Ha. Teşekkür. Teşekkür.
Thank you, thank you.
Bu hanım.
Miss, Miss.
Hanım, hanım.
Ah, yes.
Bu kızım.
اینم ساکا فهمیدی دختر دخترم
Kızım. İsmi Çiko. Doğanı.
ترنم.
Lady, lady.
اینم پسرم کوروش.
Arkadaş. Nice to meet you. Ben Cem, Cem.
Can I help you?
No, no help. Thank you. Thank you. Hello. Hello. Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. Thank you. See you. What is your name? Can you speak English? My name is Cem.
Cem, Cem.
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 Your name is?
Tarana.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bir kere bize Türklere çok yoğun bir ilgi var. Onu söylemek lazım. Gerçekten İranlılar böyle çok kardeş bir halk. Yani tarihte de birlikte olmuşuz. Tarihsel dönemlerde de birlikte yaşamışız. Çok hoş insanlar. Az önce beni bırakan, motoruyla bırakan yemek yediğim lokantacıydı. <laughs> See you. See you. Thank you.
Evet kıymetli dostlar, ünlü Pers Köprüsü Siyoserpol'den selamlıyorum sizi. Bakın. Şimdi İran'ın çok köklü bir kadim tarihi var. Bu tam milattan önce başlıyor. Milattan önce başlayan bir tarih. Daha sonra Sasanilerle devam eden, daha sonra İslamlaşma sürecinde İslam ordularının burayı işgal etmesi üzerine devam eden, daha sonra Büyük Selçuklu Devleti olarak devam eden, binli yıllardan sonra beylikler, krallıklar yoluyla yönetilen ama 1500 yıllarda da biliyorsunuz Şah İsmail'in kurduğu devlet burada hüküm sürmüş. Ta 1929'lara kadar, 1929'da Pehlevi Hanedanlığı başlıyor İran'da. Pehlevi Hanedanlığı da 1979 yılında son bulup İran İslam Cumhuriyeti kuruluyor kıymetli arkadaşlar. Hiç su yok ama 2 yıldır su yokmuş burada arkadaşlar. Bakın böyle oturuyorlar insanlar burada. Oturup bakıyorlar serin olduğu için. Ha. Güzel bir köprü yani. Bakın köprünün dışında böyle yollar da var. Burada oturuyorsunuz ve gidebiliyorsunuz bu şekilde. Arkadaşlar bakın böyle devam edip gidiyor gördüğünüz gibi. Böyle giderken kızlarla karşılaştık. Şöyle devam edip gidiyorsunuz öteye doğru. Burası köprünün tam ortası. Köprünün mimari bakımdan çok estetik arkadaşlar. Görüyorsunuz. Tuğlayla örülmüş üst katlar ama alt katlar muhtemelen taşlardandır. Bakın bu şekilde. Böyle yürüme yolları var. Köprü dışında ayrıca böyle dış hatlarda yürüme yolları var. Çok güzel bir tasarım. Çok beğendim bakın. Böyle insanlar oturuyorlar, havalanıyorlar. Çünkü güzel hava akımı var. Köprünün alt tarafı böyle. Hiç su yok maalesef. Arkadaşlar İran halkı ben gerçekten hani çok fazla değil. Kısa bir zamandır buradayım. Hemen diyalog kurmaya açık bir halk. Hemen sizinle iletişim kuruyorlar. Kadın erkeği. Yani Türkiye'de olsa belki kadınlar, hanımlar yanlış anlayabilir ama burada gerçekten çok böyle içten ve çok candan davranıyor hanımlar. Erkekler de öyle. Biraz önce söylediğim gibi yemek yediğim lokantacı beni motoruyla buraya bıraktı. Para talep etmedi. Yani iyi bir halk, İran halkı. Misafirperver, güzel bir halk.
Evet, köprünün karşı tarafından şimdi ters tarafa doğru geldim. Şimdi tersten. Şu an ters tarafta bulunuyorum. İlk baştaki görüntüleri izlediyseniz şu an ters tarafta bulunuyorum. Bakın böyle. Evet. Şimdi geri döneceğim. Biraz da fotoğraf ve Instagram için video çekeceğim. Köprüyü bitirdik kıymetli dostlar. Evet, burada park varmış. Köprünün bitiminde güzel parklar var. İnsanlar akşamları daha çok parklara inip burada parklarda eğleniyorlar. Ben de bir yürüsem mi diye düşünüyorum ama da yürüyeyim sizin için.
Oradaki bir ağlaylarına erirler oraya.
Bak, Türkçe konuşuyor ama bize göre devrik bir Türkçe konuşuyor. Evet. Hemen şuradan karşıya gideyim. Şurada bir neyi çalan bir anıt var, yapmışlar. Kıymetli arkadaşlar, bir bölümün sonuna gelirken sizlere Tahran, İsfahan, Si-o-se-pol Köprüsü'nden sevgiler sunuyor, güzellikler diliyoruz. Yeni bölümde buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgilerle.